Merhaba dostlar, Crypto Meta kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Whalefin borsasından nasıl çekilebilir yirmi beş dolar artı beş dolar otuz dolarlık kazanç sağlayabiliriz? Bunu göreceğiz dostlar. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim dostlar. Şimdi hemen videoya geçiyorum. Whalefin borsasından bizler nasıl otuz dolarlık kazanç sağlayacağız? Bunları hep beraber görelim dostlar. Öncelikle sizlerin bu borsaya kaydolmak için hemen internet tarayıcınızdan Whalefin borsasına giriş yapmanız gerekiyor. Bu girişi yaptıktan sonra bizim buraya kaydolmamız gerekiyor dostlar. Bu kayıt işlemini yapacağız ve bizler yirmi beş dolar almaya hak kazanacağız. Bu yirmi beş dolar artı beş doları almanın bazı şartları var dostlar. yirmi beş doları Whalefin sizlere verecek. Onun dışında kalan beş doları ise eğer açıklamalar kısmında bıraktığım referans koduyla buraya kayıt işlemlerini gerçekleştirirseniz bana da on dolarlık bitcoin gelecek ve bu on dolarlık bitcoin'in yarısını, yani beş dolarlık kısmını da ben sizlere vereceğim dostlar. Yani buradan toplamda bizler otuz dolarlık bitcoin kazanabileceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Öncelikle biz buraya şu kaydol kısmından hemen kaydolmamız gerekiyor dostlar. Burada gelen onay kısmına evet diyoruz. Sonrasında biz buraya ister e-posta ile ister telefon numaramızla kayıt olabiliriz. Buradan e-posta ile kaydolduğumuzu varsayarsak e-postanızı giriyorsunuz. Sonrasında e-postaya bir doğrulama kodu gönderiyorsunuz ve bu doğrulama kodunu buraya girdikten sonra şifrenizi belirliyorsunuz ve alt kısımda biraz önce söylediğim gibi benim davet bağlantımı, referans bağlantımı, referans kodumu kullanarak buraya giriş işlemlerini gerçekleştiriyorsunuz ki bana gelen on dolardan beş doları da yine ben size göndereceğim. Dediğim gibi buradan yirmi beş dolar değil, sizler otuz dolar kazanacaksınız. Benden gelecek olan beş doları almanız için de söylediğim gibi buraya referans kodunu gireceksiniz ve sonrasında size bıraktığım Telegram adresine geleceksiniz. Telegram kanalına geleceksiniz dostlar. Ödüller yattığında ben size bana gelen on doların beş dolarını göndereceğim dostlar. Buradaki kayıt işlemlerini tamamladıktan sonra sizin ne yapmanız gerekir? Diğer borsalarda olduğu gibi bir K Y C onayı istiyor dostlar. K Y C onayınızı yaptıktan sonra, ki bu K Y C onayı bazen uzun sürebiliyor. K Y C onayınız eğer uzun sürerse şuradaki sağ alt kısım, sağ alt kısımdaki destek kısmından buraya yazabilirsiniz. Buradaki desteğe yazabilirsiniz ve sonrasında ise ne olacak? Sizin hani K Y C onay kısmınızı, onayınızı biraz daha hızlandırabilirler. Siz burada hani referansınızı bir başkasına vereceğinizi veya herhangi bir şey işte YouTube'da videolar, referanslar dağıtacağınızı vesaire bunları söylerseniz K Y C onayınız biraz daha hızlanabilir dostlar. K Y C onayınızı gerçekleştireceksiniz. Ben hemen buradan giriş yapıyorum ve giriş yaptıktan sonra Bu ödülleri almak için sizlerin neler yapması gerekiyor? Bunları birer birer göstereceğim dostlar. Evet, giriş işlemini gerçekleştirdim. Şurada sol üstte gördüğünüz gibi yeni kullanıcılara özel yirmi beş dolar değerinde Bitcoin dağıtıyormuş. Bunu almak için neler yapmamız gerekiyormuş hemen görelim. Şuradaki şimdi al kısmına tıkladık. Buraya tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi buraya kimlik doğrula-, kayıt olup kimlik doğrulamanızı gerçekleştirdiğinizde siz beş dolar alıyorsunuz. Sonrasında buraya yüz dolar yatırdığınızda yine beş dolar alıyorsunuz ve son olarak burada yatırdığınız yüz dolarınızı on gün sabit kazancı yatırdığınızda dostlar size toplamda yirmi beş dolar verecek. Tabi benden gelen beş dolarla beraber sizin toplamda otuz dolarlık buradan bir kazancınız olacak dostlar. Bunları gerçekleştirmek için, bu adımları görmek için zaten K Y C onayınız her borsada olduğu gibi aynı şekilde K Y C'nizi yani kimlik doğrulamanızı yapacaksınız. İşte ehliyet olur, pasaport olur veya kimlik kartınız olur. Bununla kimlik onayınızı diğer borsalarda yaptığınız gibi gerçekleştirebilirsiniz dostlar. Söylediğim gibi biraz geç olabiliyor. Hızlandırmak için destek kısmına yazarsanız, İngilizce bir şekilde yazarsanız onlar size geri dönüş yapacaklardır dostlar. E-mailinizi kontrol edebilirsiniz. K Y C'niz onaylandıktan sonra siz buradaki beş dolarınızı alabileceksiniz dostlar. Kimlik doğrulamasını nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız şuradan hemen zaten profil kısmına geleceksiniz. Buradan kimlik doğrulama yazıyor. Gördüğünüz gibi buraya tıkladınız. Kimlik doğrulama için sizin, benim burada kimlik doğrulandı yazıyor. Sizin burada bazı adımlar olacak. O adımları gerçekleştirdiğinizde siz burada kimliğinizi doğrulayacaksınız dostlar. Şimdi ben diğer işlemler için telefon uygulamasına geçiyorum. Sizler de yine uygulamayı indirip bu işlemleri uygulamadan da gerçekleştirebilirsiniz dostlar. Evet dostlar, uygulamaya geçerek şimdi geri kalan adımları uygulamadan gerçekleştireceğiz. Şurada gördüğünüz gibi ben K Y C'den aldığım beş doları, hani K Y C yaptığım için beş doları aldım. Tabi bu da Bitcoin'in düşüşünden etkilendi. üç buçuk dolara geldi ama bu bizim için önemli değil. Bizim aldığımız kar kardır dostlar. Herhangi bir kayıp, herhangi bir hani şey yaşamıyoruz. Buraya işlem yaptığımız için bize ödüller veriyor. Bu da tabi hani düşecek, yükselecek. Bu da belli olmaz dostlar. Şimdi bu, biz buradan K Y C yaptığımız için ilk ödülümüzü aldık. Sonrasında neler yapmamız gerekiyor? Öncelikle neydi ikinci şartımız? Buraya yüz dolarlık bir yatırım yapmamız lazım. Bunu biz direkt dolar üzerinden, yani Tether olarak, U S D T olarak göndereceğiz. Tabi bunu da Huobi borsasından göndereceğim. Niye Huobi borsasından göndereceğim? Çünkü Huobi'den gönderirsem, ben buraya Tether olarak gönderdiğimde herhangi bir hani komisyon kesintisi benden yapmayacak dostlar. Yani sizler de buraya Tether olarak bu gönderimi sağlayabilirsiniz. Huobi'de eğer Üyeliğiniz yoksa, Huobi'ye daha önce kaydolmadıysanız aşağıda bırakacağım referans koduyla veya referans linkiyle kaydolursanız dostlar yine komisyon indirimden faydalanabilirsiniz. Alım satım yaptığınızda bu komisyon indirimleri gerçekten faydalı oluyor dostlar. O yüzden herhangi bir borsa, yani daha önceki videolarımda da söyledim, bir borsaya kaydoluyorsanız kesinlikle referans koduyla, referans linkiyle kaydolun ki hani bu borsaların sağladığı bazı ayrıcalıklardan sizler de faydalanın. Şimdi Huobi borsasına gideceğim. Oradan ben yüz dolar, yüz bir dolarlık bir Tether buraya göndereceğim dostlar. Evet dostlar, Huobi'ye geldim. Buradan şimdi ben ne yapmam gerekiyor? Bu Tether'leri Whalefin borsasına göndermem gerekiyor. Buradan hemen U S D T'ye giriyoruz. Çekim yap diyeceğiz. Buradan ben T R C yirmi ağıyla göndereceğim dostlar. E R C ile gönderirseniz eğer çok fazla kesinti yapar. Gördüğünüz gibi yirmi dört Tether'lik bir kesinti yapıyor. T R C yirmi ağıyla göndereceğiz dostlar. Öncelikle Whalefin'den ben çekim adresini alacağım. Evet, şurada altta gördüğünüz cüzdan kısmına gidiyoruz dostlar. Cüzdan kısmına gittikten sonra yatır kısmına tıklıyoruz. Kripto para yatırın diyeceğiz. Onayladığınızı işaretliyoruz. Sonrasında sonraki adım. Buraya geldikten sonra biz burada neyi seçeceğiz? U S D T'yi seçebiliriz dostlar. Şuradan U S D T dedim ve ben buradan neyi seçeceğim? T R C yirmi ağını seçtim dostlar. Buradaki T R C, dikkat edin dostlar, E R C yirmiden çok kesinti yapıyor ama T R C yirmide Huobi'den gönderiyorsanız eğer herhangi bir hani fee ücreti, komisyon almıyor dostlar. T R C yirmiyi kopyaladım. Sonrasında Huobi'ye giderek bunu yapıştıracağım ve işlemleri gerçekleştireceğim dostlar. Şuradan adres T R C yirmiyi seçtikten sonra adresi yapıştırdık. Alt kısımda gördüğünüz gibi sıfır ücret olarak sıfır U S D T, yani herhangi bir komisyon bizden talep etmiyor dostlar. Sonrasında buradan tümü diyorum dostlar. Hatta yüz altı göndermeme gerek yok. Şuradan ben yüz bir dolarlık mesela göndereyim. Zaten herhangi bir kesinti yapmayacak, herhangi bir şey yapmayacak. Bunu buradaki adrese göndereceğim. Tabii şöyle bir kontrol edelim önce. Adresimiz doğru mu değil mi şeklinde baktık. Hani doğruluğunu onayladıktan sonra buradan çek diyoruz dostlar. Çek dedikten sonra işaretliyor ve onaylıyoruz. Buradaki gönderdiğimiz U S D T'ler Whalefin borsasına ulaşacak dostlar. Şuradan hemen e-posta doğrulaması istedi. Onu da onayladıktan sonra işlemlere devam edeceğiz. Evet. Onay işlemini de yaptıktan sonra çekim emri başarıyla verildi diyor. Sonrasında Whalefin borsasına ulaşınca ben oradan videoya devam edeceğim dostlar. Evet, yüz dolarımız hemen iki dakika içerisinde buraya geldi dostlar. iki üç dakika içerisinde, çok bir uzun sürmedi. Sonrasında biz buradan ödülümüzü almaya artık hak kazandık dostlar. Şuradan görebiliriz hatta hesabım kısmına gittiniz, kupona bastınız. Şu alttaki welcome gift kısmı bizim ikinci ödülümüz dostlar. Siz buradaki ikinci ödülü buradan baktığınızda zaten Whalefin dışındaki bir borsadan en az yüz dolarlık bir yatırım yaptığınızda siz bu ödülü almaya hak kazanıyorsunuz. Buradaki ödülü size yine verecektir dostlar. Ve hani çok fazla beklemeden buradaki ödülünüzü alabilirsiniz. Sıra geldi üçüncü ödüle. Üçüncü ödülümüzü nasıl alacağız? Ana sayfaya geldiniz. Ana sayfada sabit kazanç kısmı var. Sabit kazanç kısmına tıkladınız dostlar. Burada on günlük, sadece on gün bu yüz dolarınızı burada tutmanız gerekiyor. Bunun için hemen U S D T on gün kısmını görüyorsunuz zaten. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra ne kadarını yatıracağınızı yüzde yüz, yani bizim zaten yüz dolarlık bir yatırım yapmamız lazım. yüzde yüzünü yatırıyoruz. Buradan sözleşmeyi kabul ediyoruz dostlar. Sonrasında abone ol diyoruz ve bunun ne kadar on günlük bir süreyle olduğunu zaten göstermiş. sıfır üç sıfır ikiye kadar bu on gün boyunca burada kalacak ve bize karşılığında on beş dolarlık bir ödül verecek dostlar. Hemen aboneliği onayla dedim. Evet, abonelik gerçekleşti ve ben buradan üçüncü ödülümü de almaya hak kazandım. Yani on gün sonrasında benim buradan toplamda yirmi beş dolarlık bir ödül hakkım oluyor dostlar. Sizler de bunu deneyebilirsiniz. Sizler de bunu yapabilirsiniz. yirmi beş dolar Whalefin veriyor. Eğer söylediğim gibi benim referans kodumla girerseniz bana gelenin yarısının, yani beş dolarlık kısmını da size veriyorum. Toplamda siz buradan otuz dolarlık bir ödülle ayrılabilirsiniz. Bunları yapıp yapmamak size kalmış dostlar. Ben sadece sizleri fırsatlardan haberdar ediyorum. Sizler de bu fırsatlardan faydalanabilirsiniz. Benim size anlatacaklarım şu an için bu kadar. Zaten çekim işlemlerinde yine hep beraber yapabiliriz. Sormak istediğiniz sorular olursa yorum kısmından veya Telegram adresinden veya Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz dostlar. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar. Her şey gönlünüzce olsun dostlar.